Merhaba arkadaşlar. Bugün FC Mobile'de Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'la gireceğiz. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi bakalım. Gireceğiz şimdi. Şimdi yükledim. Silmiştim. Evet. Adım Futbol Edit ama PUBG editleri falan da atacağım. FC Mobile editi falan. Yani FIFA editi, Brawl Stars arkadaşımla oynadığımda bazen oynayacağım. Atacağım size. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <coughs> Biraz hastayım. Evet, şimdi FC Mobile'de şu an bugün Galatasaray Trabzon maçı var. Yorumlara yazın kaç kaç biter. FC Mobile'de finale kadar gideceğiz. Part 1, Part 2 diye. Mesela grup ve son 16'yı bugün bitireceğiz. Çeyrek final, yarı final yarın bitireceğiz. Ondan sonraki günde finali bitireceğiz. Öyle yaparım diye düşünüyorum. Ama bugün hepsini bir anda da bitirebiliriz. <laughs> Çünkü zamanım çok. Müge'nin sesi gelebilir. FC Mobile de yani çok güzel olacak. İndirilirse inşallah. Bekliyoruz. Ay, elim çok kötü ağrıyor ya. Heh. Tamam, şimdi play oyunlarda girelim. Play oyunlarda girelim. Hesabıma dönüş yapacağım. Seviye 20 idim. <laughs> Kadromu da göstereyim size hemen. 90 genlik kadrom var. Ya ben şey istiyorum onlarda. Aa, Vinicius 91 bedava mı veriyor? Ben şey bekliyordum bu arada. Vinicius hediye. Güzel hediye vermişler bu arada. Aa, seviye 21 oldum oğlum. Her gün bir seviye atlıyorum. İlla her gün bir seviye atlayacağız. Messi'm falan var. Otomatik kura basalım. Ay. Güzel bir kadro. Oldu. Roberto Carlos'un da var. 85'lik. Ama sol bek oynatacağım ben bunu. Zamrot da orada oynamasını istemiyorum. Bir antrenman yapalım buna. Nice. Hiç yapmamışım. Aa, derece yükseltmeye bir şey yokmuş. Tamam, antrenmanını yaptık Roberto Carlos'un. Şu an Puskas, Messi, Bellingham, Hacı, Mascherano, Vinicius. Çok güzel bir kadrom var. Hiç bu kadroyla maç yapmadım. Şimdi gidiyoruz. Ana dur, şunu almayı unuttum. Anam aman aman aman.
Bir bakayım şuna. Gizem transferlere. En son ikinci oyuncuyu açacaktım. Bir oyuncusunu çıkar. Acaba kimmiş? Kimmiş? O sırada kimmiş çıkar. Süle. Süle mi? Besli mi? Bence Süle'yi alalım. Sağ beke çünkü ihtiyacımız var. 6 tane de paket açabiliriz bence. Öyle düşünüyorum ya da 5. İkisinden biri. Süle'yi Zambrotta yerine oynatacağım. Zambrotta sağ bekte oynamadığı için Süle'yi oynatacağım orada. Şu an değiştirdik. Heh. Sanki kadrom daha iyi oldu gibi mi geldi. Evet, şimdi bir de paket açalım mağazadan. Mağazadan sizin şansınıza. Hadi be, 10 tane daha elmasım olsa bundan açabiliyorum. 10 tane daha elmas. Aha vardır. Vallahi vardır şurada. Burada vardır. Burada vardır. Hayır. Reklam izlerim yoksa. Yoksa reklam izleyebilirim. Reklam izle. Reklam izleyeceğiz.
Ayşe ile Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Reklam izleyeceğiz.
Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor.
Ah.
Mehmet de 2,5 litre Sprite alıyor.
Oha.
Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
He.
Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyor.
Daha daha. Daha daha ver bana. Daha daha.
Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor.
İnternet niye kazanayım Allah için ya.
Mehmet de kapağın altındaki kodla 1 litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor.
İnternetim var benim.
Ayşe 1 GB internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek
Aha aldık. Yes. Geldi arkadaşlar. Sizin şansınıza inşallah güzel şeyler çıkartırım. İnşallah böyle düzgün bir şey istiyorum ya. Arkadaşlar bu sizin için. Bu sizin için. Bismillahirrahmanirrahim. Burnumu açıyorum. Burnum bana şans getir. Aha bismillah. Bakmıyorum bu arada. Yemin ederim bakmadım mı. Açıyorum. Açtım. Mahrez çıktı. Mahrez'in yanında Ramirez. Albicum, Mahrez, Scar, Danso, Kerim Demirbay. Marcao, Komasane, Fleck, Di Mario. Kolap. Ramirez falan çıktı. İyi oldu ama ben buradan şey bekliyorum. Ben buradan en çok istediğimi söyleyeyim size arkadaşlar. Şuradan Salah, Pele, Zidane. Bu kadar. Benim istediklerim bu kadar. Üçünden birini ver ya bari. Şu an 2 milyonum var. Bir tane oyuncu satalım. Satalım, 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 satalım. Milyonum yokmuş. Bir şey satalım, bir şey istemiş. 9 milyon aldık. 11 milyon.
Tamam, şimdi geçelim Şampiyonlar Ligi'ne. Arkadaşlar Europa Ligi niye getirmiyorlar? Evet, giriyoruz. Bu arada neredeyse 5. 6. girişim. Real Madrid'de şampiyon oldum. City ile Inter'le de yapabiliriz. Evet. En son City ile girmişim. Çıkalım bu gruptan. Maçtan çekil. Galatasaray'la girelim hadi. Galatasaray'la giriyoruz. Amatör. Çoktandır girmiyorum çünkü bu telefondan. Babamın telefonundan giriyordum. Evet. Yine bu grupta bir maçlar dönecek. Hadi bakalım. Evet, birinci maçımız Kopenhag'la. Tam benim kadrom istediğim gibi. Başlıyoruz maçlara. Kopenhag maçı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hem spikerlik de yapacağım. Daha zevkli olsun diye. Anneannemgilde kalıyorum. Evet, Galatasaray Kopenhag maçı. Kopenhag Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ilk maçına Kopenhag karşısına çıkıyor. İşte bizim kadromuz. Kadrolar gösterildi. Evet. Buraya geçtik. Başarılar Galatasaray. Larsson, Gonçalves, Claesson. Bence direkt oynayayım ya. Ziye. Icardi. Ya abi ne yapıyorsun ya? Mertens. Torreira. Çok iyi oldu. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Ah. Torreira. Tete bas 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 bas. Olmadı ya. Abi ne oluyor? Niye bu kadar donuyorsun sen? Anam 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 geliyorlar ha. Muslera. Muslera. Ya. A? Andro birinci goldü zaten. Dur abi, onu offside mı saydım ben de? <laughs> Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü Allah için. Böyle bir şey yok. Aa! Nelson Messi'nin pası ne? Elyounoussi. Yes! Muslera! Lan ne yapıyorsun? Ya! Vay! Muslera ne yapıyorsun lan? Aa, Muslera! Ne yaptın oğlum? Lan! Aa! Muslera! Oğlum o gol yedin mi lan? Vay! Vay!
Bugün akşam Trabzon söylemiş miydim? Trabzon Galatasaray maçı var, kaç kaç biter yoruma yazın diye. Dedim galiba. Ziye. Ziye! Aa, Grabara! Aa! Hayır! Kamil Grabara! Kamil! Niye tutuyorsun Kamil? Ya tövbe estağfurullah. Oğlum niye oluyor bu ya? Donma ya. Şarjımda 21. Kerem. Gonçalves. Lan alın alın şu topu bak yenilmeyelim. Aa, Elyounoussi bak yeme. Oğlum tutamaz şu topu. Ha, aferin lan, bir boy akıllı herhalde takımda. Mertens iyi iyi çalım attın abi. Ziye. Ziye. Lan git ileri, pas vereyim işte. Salah yanımda duruyor, pas istiyor ya. Tete. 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 Aa. Clayson. Dredger. Lereger. Clayson. Clayson. Lan Torreira. Oğlum ne oldu? O birinci diyor, ne ara bitti? Yuh. 1-0 yenildik ya. Abi 1-1 yapmamız lazım. Tete. Ziye. Hakim. Kim? Hakim ne yapıyorsun hakim? Doktor. Doktor Ziye oluyor lan. Dur bir dakika, yoksa Ziye gizli bir doktor mu? Mertens, Mertens, Mertens. Kamil Grab. Kamil bak yapma Kamil. Atak. Ziye kesti. Icardi. <laughs> Ya. Oğlum bu ne ya? Güzel orta açtım. Lan. Kerem ne yapıyorsun? Kerem adam sana arka arka bacak attı kardeşim. Oğlum sen Barça'nın oyuncularına baget atmış adamsın ya. Kerem siz ne yaşıyorsunuz oğlum? Ana. Bak lan yeme. Muslera aferin. Onu yeseydi var ya. Onu yeseydi var ya, Nelson'u bir daha hayatta maça çıkarmazdım. Hayatta. Oğlum ne yaşıyorsun Icardi? Topa mı giriyorsun, adama mı giriyorsun Icardi? Hadi abi sert müdahale yapalım. Vaa. Aldım lan. Elyounoussi. Klesen. Ya oğlum ne var ya? Arkadaşlar bir şey yaptım mı? Ya bence hiçbir şey yapmadım ha. Ya niye böyle? Allah için dakika 75. Şimdi yeni hata çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Zaha. Zaha adamsın. Zaha gidiyor. Boş önü. Önü boş. Zaha. Zaha. Aa! Düştün oğlum. Nasıl yere düştün sen orada ya? Ya Mertens ben vereceğim pası tutayım senin ya.
Tövbe estağfurullah lan. Lan! Lan ne yapıyorsun? Nelson! Bırakma adamı. Aa! Aferin lan Muslera. Lan yeme. Ya ben senin yapacağın işe tüküreyim ya. Lan oğlum bu kadar da olmaz. Kopenhag'dan 2 mi yenir? Son maç göstereceğim lan ben size. Son maç göstereceğim lan ben Kopenhag'da. Siz görün ağlayacaksınız, ağlayacaksınız. Siz bekleyin, siz bekleyin. Sadece bekleyin. TT. Ziye. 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 Lan onu da at bari ya. Onu da at bari ya. Onu at bari Icardi ya. Topa zıplamıyorsun oğlum. Sen ruhunla mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun Icardi ya? Ya abi 2-0 yenildik. Çok güzel oldu. Bize çok güzel oldu. 4. sıraya düştük değil mi? 4. sıraya düştük değil mi? Şimdi Manchester United da bizi sokacak. Kesin. Ama yine de biliriz. Aa 4'teyiz. Vallahi 4'teyiz oğlum. Bayern nasıl 3. Manchester nasıl Bayern'i yendi? O zaman bize bir tane 6 tane çakarlar herhalde. Hadi abi Kopenhag'ı yenildik. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece geçeceğim her şeyi. Bak abi. Orta sahadan gol yer. Miş bir de. Muslera ben. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Oynayın hadi hadi. Çok iyi. Abdülkerim Bardakçı. Bak sen United'ı hiç sevmezsin. Tanıyorum seni. Bak Abdülkerim işte abi. Adamı tanıyoruz çünkü. Icardi. Ziye. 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 Onana yer. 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 Hakim Ziyech. Adam attı adam. Adam işte ya. Adamın dibi. Ziye. Martial. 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 Uf güzel çıktı ha. Pelistri. Pelistri. Pelistri neler yapıyor? Neler yapıyor? Yeme. Nasıl atamadı lan onu? Aha. Nasıl atamadı? Muslera. Tete. Tete. Ziye. Ziye. Rashford'a çalım attı. Şivi geçti. Şivi geçti. Karşısında Martinez. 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 Sıyrıldı. Ziye! Hakim Ziyech. Hakim Ziyech attı. Hakim, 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 Hakim Ziyech. Sihirbaz, sihirbaz bu adam, sihirbaz. Çıkartacak bizi bu gruptan. İkinci de olsa, birinci de olsa çıkacağız lan. Hadi. Casemiro. Uf. Lan Muslera ne yapıyor? Muslera ne yapıyor? Muslera ne yaşıyor? Muslera, ben yanlışlıkla ikinci defa basmışım yalnız. Ne oldu oğlum? Ya tövbe.
2-0 yeniyoruz şu an. Rahatız da. Onu tutar. Muslera bak yapma. Onu kaptırsaydın Abdülkerim var ya, seni çok kötü ederdim. Zaha kimse durduramıyor. Wilfred Zaha. Zaha. Güldü bize Zaha. Güldürdü bizi Zaha. Son maça bekleyin lan bizi Kopenhag. Sen bekle bizi Kopenhag. Bekle lan bizi. Bekle lan bekle. Sen bekle Kopenhag bizi. Bir öldüreceğiz seni, öldüreceğiz. Kopenhag bekle sen bize. Icardi. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. 3-0. Yeniyoruz Manchester United'ı. Abi bir de son 16'da City çıkarsa dıt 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 dıt. O sırada yenen biz. Cugu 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 cugulerdi. Ziye! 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 4-0 4 4 4 4 4 0. Abi 6 tane atarız. 6 tane yeriz dedik. Adamlar Bayern'i yendi, o zaman biz de Bayern'i. Dur. Bayern'i yeneriz. Bu adamlar Bayern'i yendiyse biz bunları yendiysek. Cugu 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 cu cugu cugu. Uy, Neil Rashford. Bla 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 ye. Ay unuttum, pes gibi yapıyorum ben de. Boey, Torreira, Kerem. Abi ne oldu? Casemiro. Ye. Varane'a bak ha, adam göbeğiyle tuttu topu. Varane'a bir transfer ederiz. O sırada Okan Buruk'un max cevap. O sırada Tabii efendim, biz sana şey de getirelim, Ronaldo yanında Martial, yanında Rashford, yanında Torreira. Torreira zaten bizde. Torreira'yı satıp yeni getiririz. Hani olur ha. <laughs> Zaka kaka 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 kaka. Kaka. Kanka. Vallahi billahi ondan çıktı. Ondan çıktı. Oğlum nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor? Bir dakika, nereye gidiyorsun kardeş? Uy, Icardi! Kafaya gel. 5-0 Icardi. Benim çok kötü. Aa, o biz diye ne kesti be. Dedim aha tuttu dedim. Tutamadı. Re bum bum. Bum bum Suriye tutamadı.
Mertens. Bu arada 100 like'ta şey yapacağız. 100 beğeni de <laughs> 100 beğeni de yüzümü göstereceğim. Ay, 100 abone olduğumuzda. 100 ya da 50 abone. Yeter. Ama diye devamında isterim. Siz yeter ki abone olun, videolarımı beğenin. O bana yeter zaten. Şimdi Mertens, Icardi, haydi. Uf, Ziye. Ziye. Üf, bu arada Elias'ı tanıyan varsa 6-0. 6 atarım dedim, attım valla. 85'te 6. Bu arada Elias'ı tanıyan varsa şu an Elias'a yani çok iyi kalecilik yapıyor. Videoma da yorum yaparsan çok sevinirim Elias'a. Yani ileride yani iyi takımlara gidebilir. Videolarını izliyorum. Yani iyi bir kaleci olma şansı var. Onu Emir gibi biterse zaten, emekli olursa yani çok kötü olabilir yani. Üzülürüm çocuğa. Çünkü güzel oynuyor. Aha Allah. Gel yeriz. Onana gibi olmasın. <laughs> Mertens, Emegara'ya mı dönüştün be abicim sen ya? Sen ne ara Emeghara oldun be abi? Bitti. 6-0 yendik be. 6-0 yendik oğlum ya. Gol kadar puan verseler. O sırada Bayern'e 10 gol atan ben. Oh yeah. Yeah, Bayern 10 gol. Birinci sıraya düştük. Uy. Manchester United'ı 6 golle düşürdük. Hadi bakalım. Çok zor bir maç. Şu mu? Çok zor bir maç. Bak yenersek look. Gruptan çıkma şansımız var. Ama yenemezsek kıt kıt kıt. Yine şansımız var. Ama çok yok. Ben geçeceğim. Yani 90 Kane'leri var. Alacağız inşallah. TT TT Davis T. Yenmemiz çok zor abi. Coman var, Davis var. Abi ne oluyor ya? Donma. Coman. Ya abi ne oluyor ya? Aha vallahi aldı. Aferin lan Torreira. Abi benden çıkmadı mı? Abdülkerim bak, bir hata yapanı öldürürüm. Icardi bak, onu adama verseydin seni gebertirdim. O valla Galatasaray. Zaha! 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 Bayern'in ağlarını sarstı. Wilfried Zaha.
Zaha be, bomba adamı ya. Adam bomba bomba. Hadi Fenerler neredesiniz? Kronik. Kronik sakat diyordunuz. Sırada ben Trabzonsporluyum. Şaka şaka. Icardi. Ya hak. Icardi oldu arkadaşlar. Onun için yaptım zaten. <laughs> Ağzıma çıkarttım. Torreira. Megerdens. Ya hak. Ya Ziyech ne yapıyorsun abicim ya? Abi ne yapıyorsun Ziyech ya? Ne oldu lan Kopenhag? He? Son maç şimdi gelecek. Seni bir geberteceğiz, tokatlayacağız seni. Tokatlayacağız. Bu golün aynısını sana atacağım lan. Bu golün aynısını sana atacağım. Yemin edemem. Yemin edemem. Çünkü olmaz. Atamayabilirim. <laughs> Yani şu an Bayern'i yenmemiz daha kolay, kolay, kolay gözüküyor. Yoksa abi o da olmuş. Çok güzel vurmuş. İyi bir şey almış yani. Döngü almış. Açısı çok iyiydi. Tam açısından vurdu. Kimmiş lan? Tava sesi duydum. <laughs> Tava sesi duydum. Evden de gelmedi. Kız şu sesi ya. Arapası, Mertens, Icardi, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, haydi Ziyech, Ziyech, 3-0, 3-0, Bayern'e ne oldu böyle? Yeniyoruz Bayern'i, yeniyoruz abi. Ziyech hat-trick mi yaptı? Yaptı. Yok lan, birinci golü Zaha attı. Diğer iki gol Ziyech'ten. Ziyech. Hakim Ziyech. Her an hat-trick yapabilir. Hat-trick. Hat-trick yapabilir. Hat-trick. Kimmiş? Icardi. Ay Kane'miş ya. Icardi ile Kane'i karıştıran ben. Birinci yarıyı 3-0 kazandık ve çok iyisiniz be çocuklar. Kaleciyi çıkarayım mı? Kale çıktı vallahi. Çıkmadı mı? Dönelim mi kaleciyi? Kaleciyle gol atmaya çalışacağım. Sonuçta 3 golüm var. Atıyormuşum bir de. Atarsam adamım. Bu sırada atamam. Abi adam basıyor ama ben ne yapayım? Ben de basarım lan. Sen hayırdır lan Muslera'ya kayıyorsun? Hı? Sen hayırdır Muslera'ya kayıyorsun sen hı? Uf, Nelson çok iyi engelledi orada. Uy! Bizimkiler ne yapıyor lan?
Musiala. Musiala. Tete. He. Şu an bizimkiler çok kızgın bu arada. Abdülkerim'i gördüm. Delit. <laughs> Icardi gebertti onu, gebertti. Oo, Ziyech çok sinirli. Aa, al sana Kim Min-jae. Al sana Kim Min-jae. Sana ne? Sana ne? <laughs> Icardi. Ziyech acımayacağım dedi, verdi. Kim Min-jae sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan? Bu sene kayıyorsun sen. Sen hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır bayan, bir sıkıntı mı var? He, söyle, söyle de çözelim he. 4-0. Hop, yedim mi çalımı? Kim? Kimsin sen? Kimsin sen? Kim? J'sin. Ne oldu? Kim? Kim? Kim sen oldu? Sen kim oldu? Ben Suri Ahmet. <laughs> Sen getir bana ne getir? <laughs> Program getir. Ya Icardi vereceğim. Mertens, Kerem, Kerem. Kerem'in Max boşluğa tekmesi. Ya hak. <laughs> Öldüm. Ayağım gitti. W D G G D G Oynayın mutenia bir gaynu statla. Aa, Zaha ne yapıyorsun? Okan Buruk kameraları. Okan Buruk kameraları yedi. Musiala. Musiala. Ah, 4-1. Neyse, sıkıntı yok. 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 Sıkıntı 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 yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 4-1 kazandık. 4-1 kazandık. Galatasaray 4-1 kazandı. Bu.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmıyoruz. Maça ara veriyoruz. Başka bir şeye girelim. Neye girelim? Şarjım 9. X mobil devam ettirmiyor. Başka bir şey mi yapalım? Bak bakayım bu arada kardeşim indirdi. Kardeşim. Kardeşim. Kardeş. O bir kardeş. Telefonu dışarıda tak. Ne yapsam acaba? Ne yapsam acaba? Arkadaşlar o zaman videoyu burada sonlandırıyoruz. Bu part 1'di. Part 2'de gelecek. Bay bay.